Şu anda evet seksen e, arkadaşımızla buradayız.
Burada Bodrum, Datça ve Fethiye'den gelen gönüllü arkadaşlarımızın hiçbirisi bu iş için bir lira maaş almıyor.
Doğrudur.
Bunu ifade etmek isterim. Buradaki bütün arkadaşlarımız gönüllü. Bir sabahın altısında değil mi? Pazartesi sabahın altısında, altı buçuğunda Ercan Bey ile birlikte bütün ekip yola çıktı.
Tabii pazar sabah altı otuzda. Altı buçuğunda.
Ve o günden bugüne burada bu soğukta ve zor şartlar altında buradaki insanlara yardımcı olmaya çalışıyor. İnşallah bu sayıları binlere, iki binlere çıkarabilirsek bizim bölgemiz de afet bölgesi, birinci derece deprem bölgesi. Bugün buraya, yarın bize. Onun için sizlerle birlikte çalışmak istiyoruz. Ve hiçbir beklenti olmadan vermiş olduğunuz bu emekler için, destek için de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz bugüne kadar işte e, mahalle afet gönüllüleri burada ihtiyaçlarını bir bir bizlere listelediler ve bizzat kendilerine biz burada teslim ettik. İlde şu an itibariyle biz otuz tane e, tır gönderdik. Bunların hepsini gönderdiğimiz yerlerde mutlaka muhataplarına teslim ederekten birebir elden o insanlara ulaşmasını sağlıyoruz. Asla bir tane tırımız yağmalama olmadı. Şimdi biraz önce sizler de gördünüz. E, günde yirmi bin ve otuz bin yemek çıkan İskenderun'daki kurmuş olduğumuz proje ortağımız Ebru Baybara Demir hanımefendi ile birlikte Fethiye Belediyesi'nin öncülüğünde kurulan e, aşhaneyi beraber ziyaret ettik. Oradan gelen bütün gıdaların nasıl kullanıldığını, hı hı. nereye kullanıldığını, amaç içinde kullanıldığını hep beraber gördük. Bundan sonra da böyle olacak. Çünkü gönderdiğimiz...
Binadan uzaklaş, deprem oluyor.
Binadan uzaklaş.
Uzaklaş binadan. Sakince.
Evet. Evet. Depremler de devam edecek büyük olasılıkla bu bölgede. İskenderun'dan geliyoruz ama İskenderun hayalet bir şehir gibi. Çünkü hiçbir binada ben yaşayanı görmedim. O insanların yanında olacağız. Olmaya devam edeceğiz. Ben tekrardan hem Hatay'ımızın ve diğer illerimizin, afet geçiren bütün illerimizin geçmiş olsun diliyorum. Orada yakınlarına kaybedenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsinin başı sağ olsun.